Bu tarafa gelin, bu tarafa, burada, burada, burada. Açılın, açılın biraz hava alsın. Açılın haber verin, biriniz gitsin.
Leyla!
Ne sanıyorsun kendini? Kimsin sen böyle konuşacak? Bir şoför insanlara sadece nereye gideceğini sorar. Sadece emir bekler.
Leyla! Leyla!
Ne yapmamızı emrediyorsunuz efendim?
Çok geç kalınmıştı, ben bir şey yapmamıza imkan yok. Hemen emniyete haber verin.
E, bir dakika efendim. Ben, ben tanıyorum kendisini galiba.
Ee, nesi oluyorsunuz?
Şey... Belki her şeyi, belki de hiçbir şeyi. Leyla.
Kimsiniz? Kimsiniz dedim.
Kazım. Kazım. Artist Kazım.
Erkekler ağlamaz.
Sevenler ağlar. Hele benim gibi unutulanlar, hiçe sayılanlar hep ağlar.
Allah'ım, ne kadar büyüksün sen. Son nefesimi en sevdiğimin yanında alıyorum.
En sevdiğin mi?
Evet Kazım, en sevdiğim. Biliyorum, inanmıyorsun, saçmaladığımı sanıyorsun.
Hayır, ama kendinde değilsin sen. İyi düşün, ben, ben Kazım. Hani kovduğun, küçümsediğin Kazım. Şoför parçası Kazım. Hatırlamaya çalış.
Unuttum mu ki hatırlayayım? Tek gün, tek saat, tek dakika aklımdan çıkmadın ki hatırlayayım.
Ya benimle alay ettiğini?
Ben seninle alay etmedim Kazım. Hayat benimle alay etti.
Peki o hakaretler?
Onlar kaderin bir cilvesiydi. Onlar alın yazımıza çizilen kara talihin sözleriydi.
Şaşırtıyorsun beni. Yıllar önceki Leyla'yla şu sözleri söyleyen kadının hiçbir ilgisi yok. Her şey dün gibi aklımda. Zaten sana ait neyi unutabildim ki?
Arabamı yeni almıştım. Fıstığımı. O zaman son modeldi. Mutluydum. Kral gibiydim. Sen de her sabah çalıştığın yazıhaneye gidiyordun. Dünyanın en güzel sekreteriydin. Her sabah seni heyecanla bekliyor. Seni arabamla işime bırakmak için can atıyordum. Her seferinde de gülerek reddediyordum. Galiba, galiba bir sabah geç kalmıştın, heyecanla çıktın evden. Ve, ve çaresiz, tabii çaresiz bindin arabama. İşte o gün, işte o gün hayatımın en güzel günüydü. Elim ayağım titriyordu. Delirmiştim sanki. Uçuyordum. Arabamın, arabamın yalpalayışını gören arkadaşlar beni sarhoş sanmışlardı. Evet, sarhoştum. Sarhoştum. Aşk sarhoşuydum. Her şey değişmişti birden, renkler bile. Her şey güler yüzlü olmuştu, sevinçliydim.
Ben de. Arabana binmeden önce çok düşünmüş, çok araştırmıştım. İyi insan diyorlardı senin için, herkes seviyordu seni.
Bense yalnız senin sevgine muhtaçtım. Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun o ilk güzel günlerimizi?
İlk defa kıra gitmiştik seninle, bir pazar sabahıydı. Sıcak ve hüzünlü bir gündü. Kimsecikler yoktu kırda. Yeryüzünde bir sen, bir de ben vardım sanki. Bir de araban, fıstık. Neşeyle konuşuyor, bulutlara haykırıyorduk. Cenneti ilk defa o gün gördüm Kazım.
Keşke o gün ölseydim. O cennetin üzerine cehennem dolu günler yaşamasaydım keşke.
Sensizlik. Bu kelimeyi benim hissettiğim kadar hiç kimse tatmamıştır Kazım. Zaten her yalnızlığımda eski günlerimizi yaşadım. Dönme dolaplarda uçtuğumuz, kağıt helvası yediğimiz, sandalla dolaştığımız o günlerle geldim şu son nefesime. O günleri yüzlerce, binlerce kere yaşadım.
Ya ben? O, o çiçek tarlalarını...
Beni sevdiğini, evlenmek istediğini söylemiştim. Şaşırmıştım. Heyecandan ne yapacağımı bilememiştim. Evlenince işten ayrılacak, yuvamın kadını senin karın olacak.
Neden? Neden olmadın peki? Neden kaçtın? Neden küçümsedin beni?
Kazım!
Konuş. Neden evlenmedin benimle?
Sana layık olmadığım için. Hatırlıyor musun? Bir hafta kaybolmuştum mahalleden. Sonra da sana akrabalarımda kaldığımı söylemiştim.
Evet. Hatırlıyorum. Dün gibi. Bir hafta aynı yerde yolunu beklemiştim. Sonra bir sabah birdenbire... bir suçlu gibi ezik, yıkılmış, çıkıverdin karşıma. Sonra birden koşup boynuma sarıldın, hıçkırıklarla ağlamaya başladın. Sonra da gülmeye. İşte ilk defa, ilk defa o sabah küçümsedin beni. İlk defa o sabah küçük gördün.
Ne sanıyorsun kendini? Kimsin de sualler soruyorsun bana? Bir şoför insanlara sadece nereye gideceğini sorar. Sadece emir bekler.
Ne biçim konuşma bunlar? Bir şakaysa tatsız.
Ya ciddiyse?
Ciddiyse çok acı.
Acı ama gerçek. Şoförsün işte.
Ama ben yani sade...
Sen sadece haddini bil yeter. Seninle eğlendiğim iki üç günü şu ağlamaklı suratınla tatsızlaştırma. Hadi. <laughs> Hadi güle güle!
O kahkahaların hala kulaklarımda.
Aslında onların hepsi bir hıçkırıktı.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Aslında o kahkahaların hikayesi çok acıydı. O kahkahalar hayatıma sürülen lekenin bir maskesiydi. O kahkahalar seni üzecek gözyaşlarımın yerine atılan yalancı kahkahalardı.
Yorma kendini.
Bırak anlatayım. Sana kendimi affettirmeden ölemem. Allah böyle istiyor. Bırak. Bırak anlatayım.
Çalışıyordum biliyorsun. Ama ekmek paramın mutluluğuma mezar olacağını düşünemezdim. Bana saygıyla, gülen yüzle bakan patronun oğlunun duygularını bilemezdim.
Yoksa ona aşık mı oldun?
Hayır. Sadece kurbanı. Yalvarırım dinle.
Dinleyemem. Seviyorum seni. İstersen babamın sekreteri değil, kalbimin kraliçesi yaparım seni.
Ben... Ben başkasını seviyorum dedim. Dinlemedi beni. Güçsüzdüm. Mücadele edemedim. Çaresiz bir boğuşmanın esiri oldum. Dönemezdim artık sana. Aldatamazdım seni. Sana layık değildim. Sana layık değildim. Ama yemin ederim seni çok seviyorum.
Leyla! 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 Kimse yok mu? Onu kurtaracak kimse yok mu? Leyla! Fıstık!
Kazım abi, yürüyorum! Senin sayende yürüyorum Kazım abi.
Çok şükür Allah bugünleri de gösterdi.
Mine Koşan geldi hastaneye. Mutluluğunu sana borçlu olduğunu söyledi, fıstığı kabul etmeni rica etti.
Hoş geldin yavrum. Hoş geldin kızım.